Merhaba arkadaşlar, Kitbele kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir misafirimiz var arkadaşlar, abim.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin. Mustafa Zahit'le birlikte efsanevi sandık açacağız bugün. İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah elektro büyücü çıkmasını istiyorum.
Mustafa Zahit gerçekten elektriği bayağıdır bekliyor. Aslında 6 saat var da Mustafa Zahit taş verecek herhalde de.
Evet.
Hadi artık açalım. Ben basabilir miyim?
Açıyorum. Bas.
Bastım. Ben basacağım.
Elektro büyücü! Elektro büyücü!
Ben açarsam yani ne kadar iyi bir abiyim ya.
Şöyle hemen ekran görüntüsü çekelim.
Ne kadar iyi bir abiyim.
Şöyle de çekelim.
Gördün mü?
Abi elektro büyücü! Elektro büyücü!
Hadi onunla bir savaşa gir bakalım nasıl savaşacaksın.
Ama kimin yerine kullanıyor?
O 4 tane mi efsanevi var?
Evet.
Biri de ikinci seviye.
Evet.
Yuh ya. Şimdi benim de bir şeyim var arkadaşlar, hesabım King AYD diye. O hesapta benim bir tane efsanem var, o da madenci.
Abi
Ama ben o kadar online oynamıyorum Mustafa Zahit. Şimdi Mustafa Zahit sen. Ama ben daha iyi biliyorum oynamayı.
Elit barbarla olmasın.
Ya şey yapacaksın. Onun yerine kullanacaksın.
Abi neden?
Ya da alev ruhları.
Alev ruhları yok ki.
O zaman alev topu. Ya da çarpmanın yerine kullanabilirdi.
Aynen, daha mantıklı olur.
Ama boşver boşver, çarpma olsun. Çarpma bulunsun.
Şu altın sandığı da açalım.
Ben bastım değil mi?
Evet.
Yapıyorum. Ya ben abim basarsa böyle şeyler olur.
Hadi. Altın Elektrik büyücü.
Semi clean. Ay, şimdi atmam, niye atacaksın? İlk önce kılıcını başla.
Onun arkasına elektrik büyücü atsam mükemmel olur.
Aa, adam kesin bir şey tutuyordur da. Ne tutuyor? Ana! Ana yazık.
Abi ya.
Yazık le. Ağlayacağım.
Oha.
Elektrik yarayı diyor böyle hayvan gibi.
Elektrik. Vur bir tane. Ya vurmadı. Bir tane vurdu.
Elektro büyücü gerçekten iyi bir kart. Ben sevdim yani, daha yeni gelmiş olsa bile.
Yeni değil abi, bayağı oldu.
Ya bayağı oldu da yani bir ay geçmemiştir.
Yok, o kadar da geçti abi.
Geçti mi?
Geçti.
Goblin fıçısı. Goblin fıçısı.
Adama ok var ama atmıyor. Hadi.
Yazık. Ana.
Oo.
Musluk çarpmaca. Aa, yazık oldu. Ana.
Bak işte. Oo, vuramadı. Abi önünde bir şey atma lütfen.
Ana.
Arkadaşlar bu adamı yeniyorum.
Yazık ya. Yenersin.
Şunu attım. Vur prensesim. Oh, kuleye vurunca.
Ana tek atmıyor bile.
Oha. O kuleye vursun. Hemen şuradan yollayalım. 3 tanesi neydi? Hepsi gitsin. Toplum alın. Toplum almayı öğrenin çocuklar. Evet, birinci kulesini aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten.
Sende hiç güzel kart yok ki. Sen efsane koymuşsun. Efsaneleri kullanmaman gerek bazen. Mesela Kıvılcım bu desteğe hiç uymuyor. Bunun yerine bir mesela nasıl diyeyim golem, dev, kraliyet devi gibi şeyler olması lazım.
Oh, bitirdim seni. İnşallah. Öyle düşünüyorum. İnşallah da öyledir.
Ana bitirdiler. Prensi öldürdü. Ama o prens vurur sana söyleyeyim.
Atalım. Çünkü vurmasın. Hangisini attın? Aa. 60 canlarını alsam.
Ana aynalar bile yazık.
Abi. Oo abi aldı adam. Elektro büyücü vs büyücü. Şuna bir de çarpma atalım hemen. Çünkü onun sebebi yüksek olur.
O zaten çarpmalı.
Çarpma ilk almışız bak. Çarpma işe yaradı belli. Oh atmadı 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 adamsın. Atsaydı bitirirdi ama yalnız. Şuna bir çarpma atalım. Elektro büyücümüze vurmasın. Tamam.
Sana bir laf sası çıksa var ya Mustafa harika olur ha.
Neden?
Tam laf sasılık şeyim var.
Elektro büyücü istiyorum. Elektro büyücü çıktı. Ha.
Ben çıkarttım. Tamam. Herkese abim çıkart diyeceksin. Okey.
Okey.
Yoksa bir daha çıkartmam.
Oha. Prense bak. Abi oha.
Ben de okuldan yeni geldim arkadaşlar.
<gasps> Ben oha.
Değil mi Mıstık? Yani saat kaç şu anda? Saat 2'yi 10 geçiyor. Yo 1'i 10 geçiyor. Evet 1'i 10 geçiyor.
Abi berabere kaldık, yok artık.
Evet bir maça daha girelim arkadaşlar. Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadardı.
Görüşürüz arkadaşlar. Benimle daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.